Sayın Başkanım nasılsınız ya? Her şey yolundadır inşallah. Bir önerim var benim, onun için yazdım bu mektubu size. Şimdi bizim kulübümüzün simgesi Kanarya'dır ya. E, bunu artık değiştirelim ya. Bunu biz e, maymun yapalım biz bunu. Yani Kanarya'dan biz bırakalım, biz maymun yapalım. Çünkü biz maymun olduk. Yani benim e, iş yerimde kapımın altından pastırma atanlar, kapıya dört yazanlar. Ya bu nedir be başkan? Ya bu nasıl olacak be başkan böyle? Yani şimdi bak futbolda, futbolda olur yani yenilebilin, şampiyon olamayabilin. Mesele bu değil be başkan. Mesele üstümüzdeki gudumsuzluktur be başkan. Oynayan Van Persie'yi, Nani'yi alır gelirik, bizde oynamaz. Ortega'yı alırık, biz bozarık. Ne bileyim ben Krasic'i alırık ya. Krasic'i alırık. Juventus'tan gelir bizde bozulur. Diego hayatının golünü attı Barcelona'ya. Bizde geldi bir gol yok ya. Başkan bu gudumsuzluk nedir? Yani bunu artık ben çözemiyorum. Yani bu konuda ciddi ciddi bizim kafa yormamız lazım. Çok mu günah, yani çok günah var acaba üstünde bu takımın? Yani bir baktığımızda şimdi kimin günahı var? Kimler beddua ederek kaçtı? Bize epey liste kalabalık bir başkan. Yani mesela en başından tutalım. Löw'ü yollattın. Adam bugün Almanya milli takımının başında. Geri gelse hepimiz bayram edecek. Tabi gelmez. Ne için yollattığımızı hatırlamak gitti. Zico'yu yollattın. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadı. Yok işte Laubali'dir de bilmem ne. E, Alex'i yollattın zaten e, maraz vesilemizdir. Hala daha her gün. Aykut'u yollattın. Ersun'u yollattın. E be başkan, e bu nasıl olacak ya? Bu kadar insanın günahıyla biz nereye kadar gidecek ya? Biz, bak sana açık söyleyeyim. Bu gudumsuzluğuyla biz Şampiyonlar Ligi finaline kalalım. Penaltılara kalsın. Bizim top, top direkten dönecek, alacak karşı takım kim ise. Transfer yapacak dedin. Her transfer sezonu İbrahimovic'ten Pogba'ya, Pogba'dan başlan düşen, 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 düşen Mehmet Ekici'ye kadar düşen, ama en sonunda o da olmaz. Ben Afra Fener'de, Ben Afra geliyor, Ben Afra uçağa bindi. Hani be başkan on numara? En nihayet bağladınız Salih Uçan'dan on numara olsun. E olmaz be başkan.